Hayatını ülkesinin kalkınması, milletinin refahına adamış bilge bir vatanseverin öyküsü. Manisa Turgutlu'nun çalışkan ve üretken ailesi Çelikdoğanların en küçük çocuğu olarak dünyaya gelir. Çocukluk ve ilk gençlik eğitimlerini tamamlarken alın teri dökmeyi de, top peşinde koştururken hayallerini kovalamayı da bu topraklarda öğrenir. Makine mühendisi olmak için İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kapısını çaldığında ülke siyasi karmaşa ve felaketlerle boğuşmaktadır. Belki de bu yüzdendir dünyayı ve ülkeyi anlamak için mütefekkirleri ilgiyle dinleyişi, milli ve manevi değerlere yürekten tutunması, fikirde ve sanatta harekete inanması. Kendi deyimiyle mühendisliğin anlamını ve asıl amacını kavrayışıysa Necmettin Erbakan Hoca'nın öğrencisi olduğu zamana rastlar. Hocanın not defterine ismi bu yıllarda yazılır ve sonrasında hiç silinmez. O günden sonra besmeleyle her ayağa kalkışı bir kontağı açar, aklı motor gibi çalışır, kalbi motor sesiyle çarpar. 1976 yılına gelindiğinde Erbakan Hoca'nın yeni bir devir açıyoruz diyerek dünyaya ilan ettiği milli ve ağır sanayi hamlesi ülkeyi umutlandırır. Doçent Doktor Sedat Çelikdoğan için şimdi hareket zamanı gelmiştir. 200 fabrika için düğmeye basılır ve yurdun dört bir yanında fabrikalar ardı ardına açılmaya başlar. Erbakan Hoca'nın fabrika yapan fabrikalar yaklaşımıyla başlattığı atılım, memleketin her yanına yaygınlaşmış, bu heyecana millet de ortak olmuş, ülke adeta şaha kalkmıştır. 100 bin motor ve 30 bin traktör üretimi hedefiyle kurduğu TÜMOSAN'ın genç genel müdürü ve yönetim kurulu başkanıdır. Çok kısa bir sürede dünya devi üreticilerle lisans ve ortak fabrika kurma anlaşmaları imzalar. Ülkesinin kaybedecek zamanı yoktur.
Milli sanayi ve kalkınma heyecanı millet tarafından da benimsenmişken siyasi çalkantılar ülkenin yeşeren umutlarını soldurur. 12 Eylül darbesi sonrasında Çelikdoğan ve tüm ekibi TÜMOSAN'daki görevlerinden alınır. Daha önce 27 Mayıs'ta tüm ülke gibi travmasını yaşadığı askeri darbenin bu sefer bizzat mağduru olur. İnanç ve ideallerini sanayileşmeyi anlayan bir nesil yetiştirmek hedefiyle Sakarya Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde ders vererek yaşatmaya devam eder. 1982 yılında Orta Doğu Rulman Sanayi'ni kurar ve aynı yıllarda HEMA grubunda koordinatörlük görevini yürütür. TÜBİTAK Mühendislik Araştırma Grubu üyesiyken SAM Mühendislik AŞ'nin de yönetim kurulu başkanlığını üstlenir. Ülkesinin özgüvenini artıracak önemli bir girişimi başlatır. Yerli ve milli dizel motor ihraç eden Yavuz Motor'u 90'lı yılların başında kurar. Çelikdoğan, Beltaş Yönetim Kurulu Başkanlığı görevine getirilir. Üretimin can damarı olarak gördüğü KOBİ'lerle yakın temas kurar ve belediye ihtiyaçlarının yerli üreticilerle karşılanması için girişimlerde bulunur. Refah Yolu hükümeti döneminde yoklama defteri bir kez daha açılır. Stratejilerden sorumlu Başbakan Başdanışmanı olarak atanır. Göreve gelir gelmez Sanayi ve Teknoloji Geliştirme Merkezi SATEM'i kurar. Savunma sanayinde önemli iş modelleri ve projelere imza atar. 8 İslam ülkesinin İstanbul'dan dünyaya işbirliği, güç birliği ve ortak üretim mesajlarını veren D8'in kuruluşu ilan edilir. Çelikdoğan ve SATEM ekibi D8'in hedefleri çerçevesinde hayata geçirilmek üzere uçaktan otomobile, eğitimden sağlığa birçok alanda birlikte hareketi içeren 130 proje hazırlar. Projeler daha yeni yeni hayata geçirilmeye başlanmışken ülke kapkaranlık bir güne uyanır. Askeri darbe bu sefer 28 Şubat olup karşısına çıkmış, büyük heyecanla hazırlanan projeler tank paletlerinin altında ezilmiştir. Refah Yol Koalisyonu sadece 11 ay sürmüş ve darbeden sonra ülkenin önüne acı bir reçete daha koyulmuştur. Yılmaz, yorulmaz, ülkesine küsmez ve heyecanını kaybetmez. Yerli ve milli üretimin kahramanları sanayicilerle omuz omuza vererek doğru bildiklerini söylemeye, ülke ihtiyaçlarının peşine düşmeye devam eder. Bilgi birikimi ve tecrübesiyle sektörel ve bölgesel kalkınma projeleri, yerli ve milli üretim, Ar-Ge, inovasyon, mesleki ve teknik eğitim, yüksek öğretim alanlarında yürütülen projelere büyük katkılar sağlar.
Anadolu'nun dört bir yanında raylı sistemler alanında tasarım ve üretim yapan firmaları bir araya getirerek Raylı Sistem Milli Davadır misyonuyla Anadolu Raylı Ulaşım Sistemleri kümelenmesini kurar. Teknoloji ve ürün ithalatının yerli katkı şartıyla desteklenmeden hiçbir anlam ifade etmediğini her fırsatta dile getiren Çelikdoğan, teknolojiyi üreten ve dünyaya pazarlayan bir ülkeye giden yolda mevzuat ve bürokrasideki tüm engellerin kaldırılması için canla başla mücadele eder. Sedat Hoca'nın yoğun gayretleriyle Ankara'da yapılan metro aracı alım ihalesine %51 yerlilik şartı maddesinin eklenmesi sağlanır. Aylar süren girişimlerle elde edilen bu başarı, yerli sanayinin geliştirilmesi adına bir milada dönüşür. Bugünkü adıyla Sanayi İşbirliği Programı SİP yönetmeliği yayınlanır ve artık tüm ihalelerde %51 yerlilik şartı yer alır. Sedat Hoca, Türkiye'nin kalkınmasına vesile olacağını düşündüğü her çalışmaya katkı vermek için çabalar. Milli Rüzgar Türbini, metro, zeplin, radar, milli roket, sanal fabrika, tasarım ve mühendislik merkezi gibi önemli proje ve girişimlerin odak noktasında yer alır. Ekipler kurar, yönlendirir ve motive eder. Çok çalıştı. Eğitimden üretime her zeminde, fikirden aksiyona her yönüyle yerli ve milli düşündü. Kendisini her zaman yapamadıklarından da sorumlu hissetti. Geleceğinden emin bir Türkiye idealine yüreğini koydu. Hayatına dokunduğu herkese naif tebessümü, bilge kişiliğiyle katkı verdi. İzler bıraktı. Bir gün onun için de artık paydos denilecekti. Hakk'ın rahmetine yürüdü. Tasarımına, ruhunda taşıdığı idealistlik ve girişimcilik mayasından katarak kuruluşunda görev aldığı, her sohbetinde gurur ve heyecanla anlattığı Ostim Teknik Üniversitesi'nin açılışını görmeye ömrü yetmese de, buradan yetişecek girişimci gençler elbette onun izinden gideceklerdir.
Şunlar varsa büyük Türkiye olur diyoruz. İhtiyaçları kendisi üreten ve bu hususlarda teknolojisini geliştiren, üretebilen ve ihraç edecek. Teknoloji geliştirecek, üretecek ve ihraç edecek. İhraç edemiyorsun, büyük olamazsın. Yeni bir modeli tasarlamazsa sen rekabetçi olamazsın. Tasarımı ben yaparsam, tasarım benim. Marka da benim, Türkiye'nin yani, Türkiye'nin. Üretim de Türkiye. O zaman sen tasarımını bildiği için yeni modeller çıkarabilirsin, rekabetçi olabilirsin. Yerli malıyla yabancının markasından, onun teknolojisinde rekabetçi olamazsın.
Bir insan ömrünü daha yaşanabilir bir dünyaya vermeli. Üretim ve kalkınmaya adanmış bir ömür. Memleket sevdalısı bir kahraman. Profesör Doktor Sedat Çelikdoğan. İnsanlığa hizmet etmiş en hayırlı insan makamında şimdi. Rahmet ve saygıyla anıyoruz.